Oğlum bir daha karşıma çıkmayın. Ittırırım, kopartırım, kemiririm vallahi sizi. Devam ki. Ömürcan'a gelinlik giydirme hayalimiz gerçekleşti arkadaşlar.
Evet, Faruk bunu başardı. O zaman sıradaki farm için gelsin.
Faruk çok teşekkür ederiz. Kesene bereket. Oba. <laughs> Ulan bugünleri de mi görecektik be?
Oğlum böyle mi oluyormuş bu?
Bugünleri de mi görecektik be? Bu çocuğa gelinlik giydirdiğimiz günleri de mi görecektik? <laughs> Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün bir öküzlük yapıyoruz ve Knight Online oynuyoruz. Kopazar'ın sunduğu Teşko serisi kaldığı yerden tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Öncelikle birkaç item değişikliğiyle başlayalım. Silver 2'miz var, Kok 2'miz var, SAB Draki'miz var, Dex, Iron Belt'imiz var, zaten vardı. Lego 2 oldu. Diğerine Old Roll taktık. Onu da düzeltiriz zamanla. BDN 2 ile de Elf 2'miz burada duruyor arkadaşlar. Harika farmlar yapacağız. Polemiklere gireceğiz, JR'ye gireceğiz, BDV'ye gireceğiz. Bugün paranın altında kalıyoruz sevgili dostlar. Daha fazla sizleri tutmuyorum. Haydi bakalım videoya geçelim. Abi en sevdiğim slota geldim. Ama maalesef Mastodon'da bir arkadaş var. O gidene kadar buraya döneceğim. Burada Geniye'yi bu şekilde ayarladım. Bir tane adamla KS'leşiyorduk. O gitti. Daha doğrusu onu kestiler bu arada. O yüzden Bezor basmıştım. Kayda basmayı unutmuşum. Şimdi başlatayım dedim artık. Yandaki de gidince burayı çift slota döndüreceğim. Bakalım ne yapacağız? Yandaki arkadaş sağ olsun, gel ben sıkıldım zaten sana salayım dedi. Slotu bana saldı. Şöyle çift slot yaptım. Tam şu orta tarafı koyduğunuz zaman iki tarafa da gidiyor arkadaşlar. Gayet de güzel oluyor. Sol tarafı da açtım gördüğünüz gibi. Yaklaşan olursa hemen oradan bakacağım. Orası mesela mavi gözüküyorsa onlar Karus ama kırmızı bir isim gözüküyorsa, ha şimdi gözüktü mesela. Onları indeksledi. Kırmızı gözüküyorsa onlar da yakınlardaki humanları gösteriyor. Bunlar ileride farm atanlar, biliyorum onları. Bunlara ek bir isim eklenirse bilin ki biri geliyordur. O yüzden arada sırada orayı kontrol etmekte fayda var. Bayağıdır farmlıyorum arkadaşlar. 70 tane Bezor çüküyle 7 tane TS geldi. Sanki ona bir şekilde mi geliyor bilmiyorum. Bayağı da bir çöp geldi bu arada. Bu çöplerin bazıları 300K yapıyor. Şimdilik sorun yok. Devam. Valla partiye de girdim. Ara sıra ananın kardeş vurmadan geçer misin? Ya vurma be kardeşim. Bir vurma ya. Ananı avradını ta nereden vuruyorsun kardeş? Sen o anan oğlum bak. <laughs> Bu arada kaderi yaşıyorum ya. Yaşattığını yaşamadan ölmezsin demişler. Biz de çok yaptık. O yüzden bir şey demeyeceğim. Şu çöpleri atayım gelmişken bakayım kaç para yapacak. Oba. Bak şuradan miremi kıtladık. Bazıları iyi para diyor bu arada. Bak. Bak bak 300M yapıyor. Güzel yani şeyi güzel. 300M'likten attım mı keyif. 2M buradan kıtladık mı? Kıtladık. Hatta 2 küsür yapıyor da neyse. Repair'ımızı yapalım.
Mastodonları bekleteceğim. Daha göndermeyeceğim. Arkadaşlar ilginç bir şey, buradan ilk kez bus aldım. Burası bus atıyor muydu bilmiyorum da nerede lan bu bus? Attığını bulamadım bir türlü. Ben mi göremiyorum? Allah Allah. Dur lan bir şey gördüm gibi ama yo. Lan oğlum nerede lan bu? Ha buradaymış. Gördüğünüz gibi bus attı. Enteresan abi. Güzelinden bir 2,5 eme yakın 2-300 falan para kıtlamış olduk. Zevkli abi. Ben bu slotu sevdim ya. Full Mastodon slotundan bence daha iyi. Yani daha az darlaması var. Daha az rekabeti var ve daha böyle kuytu köşe bir tık daha. Hem de çöp atıyor. Çöplerle birlikte güzel para kıtlanıyor gibi geliyor bana arkadaşlar. Yani aslında buraya çöktüm gibi bir şey. Ben burayı sahipleneceğim gibi geliyor arkadaşlar. Sıkıntı çıktı mı arkadaşları çağırıyorum. Mahalleden adam topluyoruz. Yırtıp atıyoruz. Ben AFK'yken kilolu yırtık biri gelmiş kesmiş abi. BDV yaklaşıyor nasıl olsa diye şu çöpleri de satacağım. Bayağı da bir çöp birikti üstümde. Ara ara girip VIP'ye atıyordum bu çöpleri. Lan üstümde de yer yok. Tek tek böyle uğraşacağız ama olsun. Şunları da satalım abi. Oy güzel para. Valla bu suydu mu suydu derken 10 emi çoktan geçtik gibi geliyor bana. Hani presle bol dönerken 50 kere ölüyorduk. 50 kere fight'la uğraşıyorduk. Bu kadarını katlayamayabiliyorduk arkadaşlar. Bence burası çok daha mantıklı. Evet, BDV'ye girdik arkadaşlar. Şimdi tahmin ediyorum humanlar yine bizden önce alacaklar. Dur lan geri döneyim. Şu lavuk SC bastı muhtemelen. SV verecektim de. Kesin alacaklar Monu'yu. İzleyin abi bizden hızlı. Nasıl bu kadar hızlı alıyorlar bilmiyorum. Her BDV'de humanlar bizden önce alıyor Monu'yu. Bunların SV'sini dağıtalım. Ben vermezsem kimse vermiyor abi. Wolf da atan yok. Hani ben SV dağıtıyorum bari sen Wolf at. Hıyar ne bekliyorsun orada? Geliyorum oğlum. Bekleyin lan. Nerede lan bunlar? Gene mi siz aldınız lan? Yo biz aldık. Enteresan. O zaman bu maçı biz kazanıyoruz. Bir birleme falan bir şey atsanız iyi olacak ama. Bir dakika. Gel lan buraya. Gel lan buraya gel. Yat aşağı şu bir. Gel sıra sende gel. Hanım, ne diyorsun? Ha? Ne oldu? Ha, şu ikiye yat aşağı. Gel buraya gel sıra sende. Gel buraya kaçamazsın. Spike'ım geldi. Spike'ım geldi. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Ulan sekti gene. Şu 3. Gel buraya. Sıra sende aslanım. Hop. Hop. Şu 4. Başka var mı? Gel koçum benim. Gel gel. Ne oldu? Kilitlendin mi? Şu da 5. Hadi güle güle. Kim o lan? Lan oğlum burada arkadaşların ölüyorken vurmadın. Şimdi mi vurasın geldi? Gel lan buraya. Gel buraya gel gel. Aslan parçası gel. Oğlum DB MB fark etmez. Ne oldu? Kör mü oldun? Ha, dur lan kör atmadık ki biz ona. 75 attık. Bir dakika şimdi. Kim o? Şunu bir doldurun bakayım be. Şunu bir doldurun bakayım be kardeşler. He? Spike'den öleceksin neredeyse. Ne oldu? Scream'e kilitlendin mi? Ne oldu lan? Aha mage'i çekti. Lan S dedik de ne ara çıktınız anasını satayım ya. İki tur attık şurada, iki adam kestik. Hemen çıkıyorsunuz oyundan ya. Tam böyle BDV'mi bulduydum ya. Tam BDV'ye bedavaya BDV, BDV. Nasıl bir şey lan bu böyle? Oğlum bir daha karşıma çıkmayın. Ittırırım, kopartırım, kemiririm vallahi sizi. Devam ki. Arkadaşlar bu sefer de trollere geldim. Bakalım trollerde ne alacağız? Birazcık dedim TS kassın şurada çift slot. Burası biraz daha tenha ya.
Çok fazla gelen olmuyor. O açıdan daha iyi. Bir de böyle çöpüyle möpüyle uğraşmıyorsun. Daha rahat böyle AFK bırakabiliyorsun. Bu aralar TS fiyatları da 250-280 arası değişiyor. Bayağı bir pahalandı. O yüzden bence şu an mantıklı bayağı bir. Öncesinde bir şuradaki Troll Warrior'lara bir bırakalım arkadaşlar. Bir tık farm attım ama mavi kutumuz da orada bu arada BDW'den aldığımız. Troll Warrior'lara bir bırakayım. Bunlar ne lan? Aha yok, bunların presti var, bir şey yapamam abi. Press bir de sağlam duruyor. Şuraya bir bırakayım ya. Bakarsınız bir Weapon Breaker falan atarsa direkt güzel artı altı yaparsak hele. Dur bakayım şurayı küçültelim. Artı altı olursa zaten tadından yenmez abi. Ulan tam kaydı kapattım. Birkaç tane kesti mi kesmedi mi bilmiyorum da. Şuna bakar mısınız ya? Direkt Weapon Breaker attı abi. Yani burada fazla durmaya gerek yok. Bence biz buradan alacağımızı aldık. Arkadaşlar mekana geri döndüm. Neden döndüm? Çünkü trollerde çift slotu çok iyi dönemiyor geniye. Hani böyle yetişmiyor. Seri seri dönmüyor. Burada en azından Stone Golem'leri seri dönüyor abi. Bir yandan da Mastodon dönüyorsun. Hem çöp atıyor, hem TS atıyor, hem Mastodon çükü alıyoruz. Yani 3 farklı yerden kazanıyoruz. Bence burası en mantıklı slot. Hani oraya gittik zaten Weapon Breaker'ımızı da kıtladık. İnşallah artı altı olursa tadından da yenmez. Yani bu gidişte eğer o da artı altı olursa zaten biz 50M garanti karımızı ettik gibi bir şey. Daha bir de JR var. Bayağı iyi gidiyoruz bu arada. Ulan bu adam şu lavuğu kesecek, sonra gelecek beni kesecek. Hiç şansa bırakmayayım işi. Şunun direkt bir kilodunu yırtıvereyim. Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne oldu? O işler o kadar kolay mı lan? Ha? Bir tane spike'lık canım var lan. Adam alır. Hepinize ha. Bu arada şaka maka Asas'ı iyi oynamaya başladığımı düşünüyorum. Yavaş yavaş minör olayını çözdüm. Sağ tıkla minör olayını. W'ye basılı tuttuğunuz zaman acayip güzel minör atıyor abi. Yani gücümün yetmediği adamlar olur. O zaman da Kurian'ı bir ufaktan dizeyim diyorum. İntikam almak için. Ne dersiniz? Ulan ara ara şöyle geliyor Battle Press'ler, tamam bir malis atıyor, bir şey yapıyor. Bak hemen kaçtı. Beni bir yokluyorlar. Burada mıyım değil miyim? AFK mıyım neyim diye. Hemen geniye kapatıp hayırdır kardeş dediğim anda kaçıyorlar. Vallahi bir tanesinin bir yerden yani şöyle bir yakalayacağım. Bir tanesinin kilodunu yırtıp atacağım şu kenara, o olacak. Az kaldı. Öyle iyi de çöpümüz birikti. Güzel. Devam ke. Ulan gene ben AFK iken hıyarın biri kesmiş. Valla başlayacağım bak şarap çanağınıza, o olacak. Şu an oyunda çoğumuzun bildiği bir şey var. 8'e 9'a 0'a neyse işte minor koymak. Bunu şuradan gizliyorlar abi. Bak şuraya geliyorlar. Şuradan eksi yapınca gizleniyor. Bak şunu artı yapayım. Apply dedim. Hemen orası meydana çıkıyor. Burayı kapatıyorlar abi yayıncılar. Dikkat edin abi böyle asas oynayan yayıncılara. Oraya minor koyuyorlar. Mouse'un bir tıkına minörü yapıştırıyor. Tık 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 minörünü yapıyor. İşin gerçeği daha öncesinde kızıyordum ama şimdi işin içine girince tamam skill'leri elle vurmak lazım. Her şeyi elle yapmak lazım ama minor kısmı W'ye basılı tutup sağ klik yapmak falan filan yetiyor mu? Yeter abi. Kesinlikle tecrübe lazım. Oraya minor koyanlara da kızmıyorum. Ha bunu niye söylüyorum? Ben de mi oraya minor koyacağım? Hayır, koymayacağım. Sadece eskisi gibi kızmıyorum abi. Çünkü bunu yapmayan bir tane bile adam neredeyse yoktur. Ben sadece zoru başarmaya çalışıyorum. Elle oynayıp kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Umarım eğlendirebilirim arkadaşlar. Birazcık daha bu işi çözdükten sonra çok keyifli bir hale gelecek gibi hissediyorum. Bakalım. Ulan buraya geldik de bu lavuk geldi buraya. Bu da kesmemiş beni. Karışma kardeşim, bu slot benim diyorum. Öldüm geldim diyorum. Şimdi iletişim mi kuramıyoruz ama yani bu slot benim ama arkadaş ısrarla slota dalıyor. O zaman kardeşim kendine iyi bak. Seni 3 evetle uğurluyoruz. Güle güle. Hadi bay bay. Yani bunu sen istedin, yapacak bir şey yok. <laughs> Vallahi saati geldi herhalde. Durup durup birileri gelmeye başladı. İyice arttı. Zaten 2-3 kere kestiler. Bak bu da durup durup malis atıyor. Kardeş bak ya ellemeyeyim diyorum. Bana SC bastırttılar bu arada arkadaşlar. Demin bayağı bir takımlar geldi. Klanlar geldi falanlar filanlar. Zaten SC harcattın. Lan senin ağzını yırtar atarım benim canım. Sıkma lan. Kes lan sesini yırtık kilot. Bir de seninle mi uğraşacağım? Zaten SC masrafı yaptım şimdi. Adamlar kesti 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 dedim belki denerim bir şey şansımı. Baktım adamlar yok. Ya kardeşim bir salın artık beni ya. Bana niye dalıyorsun kardeşim sen ya? Ben şu canı toplayayım. Bir kürümü alayım. Baksana ne yapacağım oğlum. Gel yaklaş. Arkasına almış Battle Priest'ini. Her türlü DB'sini bilmem nesini attırıyor. Gel gel. Gel sen gel. Gel sen gel. Birazcık daha uzaklaş Priest'inden. Ben sana yapacağımı biliyorum. Gel bakayım buraya şimdi sen. Senin kilodunu yırtar atarım. Hayırdır lan? Hayırdır lan sana? Ne oldu? Ne oldu koçum? Aslan parçası ne oldu? Ananı avradını senin prestinin ben. Ya başlarım senin prestine de sana da lan, lan Allah kahretmesin ananı avradını lan seve basamadım be. Light fit basamadım, Allah kahretmesin ya. Ulan ben bunlara var ya taktım kafaya. Yemin ediyorum var ya size burada farm attırmayacağım lan. Siz bana karıştınız ya, benim huzurumu bozdunuz ya. Ben de sizin huzurunuzu bozacağım oğlum. İstediğiniz kadar öldürün, sıkıntı yok ama peşinize düşeceğim sizin. Yettiniz lan canıma.
Görünmezim adım adım gölgeden çıkarım. Duyduğun son şey fısıltım, sonra kayarım. Rebon çarı hazır kasmaya ayırmam. Sizi kesmeden nasıl doyarım? Geliyorum gölgelerden, geri bakmam ben. Rebon çar hazır hiç kasmam ben. Tek atarım kritik dönmem ben. Geri asla dönemem ben. Gel lan buraya, tek atım tek night. Kritik patlar bize hiç yok like. Tam zaman tam açıp backstab, çıkışta bekle beni dedim come back. Skill bar ateş gibi elimi titretmez itin. Combo zincir saniye şaşmaz giydim kitin. Vuruş kaçmaz hiç sekmez bizim ot düşer chat coşar. Gecenin sesi bot yerine bileğim target alır tek tek silerim. Üç hamlede film biter kim vurdu der tana gider. Nefesimi duydum mu geç kaldın. Ayak izim yok sen yattın. Shadow dance.
Shorts'tın kill feed akar one by one. Geliyorum gölgelerden, geri bakmam ben. Rebon çar hazır, hiç kasmam ben. Tek atarım kritiki, dönmem ben. Geri asla dönemem ben. Makro değil taktik bu, el ayarı. Frame sayar, piksel pot kararı. Fake at, cancel çek, ritim tut. Bir adım daha kalp durur put. Gel lan buraya, yankı yapar duvarda. Harita benim, çizdim siyah kalemle. Switchle, dagger bow, tekrar dagger. Can barın erir, mana çeker Styx'le. Klanı çağır, fark etmez, tek tek keser. Terk etmez, style speed park etmez. Rakip kimmiş hiç fark etmez. Geliyorum gölgelerden, geri bakmam ben. Rebon çar hazır, hiç kasmam ben. Tek atarım kritiki, dönmem ben. Geri asla dönemem ben. Son adım sessiz, dünya yavaşlar. Hit spark parlar, ekran karalar. SS al, hatıra kalsın yaralar. Maratonda görüşürüz kankalar. Kopazar'ın sunduğu Teşko serisi devam ediyor.
Lavukların slotuna çöktük. Aha geldi bir tanesi. Kim lan bu? Hayırdır lan? Ha tek yedi lan adam. Gel lan buraya. Ne oluyor lan? Gel lan buraya. Kaçma oğlum kaçma. Ha, kim çekiyor lan bunları? Kardeş sen gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Hepsi kaçtı, seni keseceğim. Senin kaçışın yok. Aa, oturulmak olmaz. Öyle olmaz. Spike'ım da olmak üzere. Hadi güle güle canım benim. Senin kilodunu yırtarım vallahi. Vallahi arkadaşlar bu videoyu izleyen herkese selam olsun. Bana dokunan adamı kafaya takarım. Mahalleden adamı toplarım. Slotuna çökerim. Dedim mi yaparım. Bak kimseye bulaşmıyorum. İşime gücüme bakıyorum. Ama geçerken pandik bile atsanız başınıza bela olurum dedim. Bak dedim. Yırtar atarım dedim kardeşler. Yapmayın diyorum size bak. Yapmayın diyorum ona göre. Tamam. Yırtarım. Yırtıl derim vallahi. Bundan sonra herkes aklını başına toplar inşallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar tekrardan geldiler. Demek ki tepede mageleri falan var, biz görmedik. Vur abi vur vur. Ben canımı topladığım zaman geri döndüm mü kaçmam mı, olur mu? Ekibi bir daha çağıracağız. Bak nasıl kaçıyor hemen. Gel buraya gel. Kaçma oğlum. Niye kaçıyorsun? Demin kovaladın ya. Tamam. Sıkıntı yok abi. Bu işin intikamı devam edecek. Madem böyle gel böyle. Arkadaşlar dostlarımı çağırdım. Kardeşler verin gazı. Allah razı olsun. Arkanızdayım. Yapıştırın kardeş. Ölüyorum oğlum. Hayırdır lan siz? Hayırdır lan siz? Oğlum farm atıyorum lan. Ne var lan farmımda? Niye dalga geçiyorsunuz lan? Kafamda atmış oluyor lan. Ha? Adam olun. <laughs> Hepinizi ha. Geliyorum oğlum. Lan ben niye basıyorum lan 2 saat? Mana basacağım diye. Gel lan buraya. Konuşacağım diye oynayamıyorum lan. Konuşacağım diye oynayamıyorum lan. Anasını avradını hep bana atıyorsunuz ya. Almayacağım lan kür. Almayacağım lan kür. Gel lan buraya. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Gebereceksin oğlum. Gebereceksin, kaçamazsın.
Kaderinden kaçamazsın. Oğlum sel atıp duruyor lan. Kim atıyor lan buna bu kadar hep? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kim o? Nerede lan? Bir tane adam gösterin lan bana. Bir tane adam verin lan bana. Tortorlara hiç dalasım yok ya. Weapon Breaker'ım yok. Bir şeyim yok arkadaşlar ya. Weapon Breaker'ım yok ya. Weapon Breaker alacağız dedik. Fiyatları ikiye katladınız ya. Almıyorum lan. Sıçtıklarım sizi. Heh, can ağzından şunu. Dalın lan şuna. Oğlum siz hayırdır lan kardeş ya. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle bir geri çekiliyorum. Lan şu Warrior'a dalın Allah aşkına. Şu Warrior'a bir dalın bir. Şunu bir dalın bir dalın. Şunu şunu. Şunu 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 bir dalın bir dalın. Bak gitti gene. Nereye gitti lan bu? Kaçtılar. Gel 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 tepede. Mageler tepede beyler. Koş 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 koş. Hücum. Allah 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 Allah. Hücum. Verin gazı beyler. Verin gazı verin gazı verin gazı. Ananın ay senin atacağın şeye kör attı bir dakika. Ulan mana basacağım diye her seferinde. Nerede bu? Gel buraya. O gitti. Gel buraya gel gel gel. Kaderinizden kaçamazsınız aslan parçaları. Yırtıl güle güle. Başka nerede adam var? Ulan hepsi de KS'ye gidiyor ya. Gel lan buraya. Ne oldu? He? Gel buraya gel, sen benimsin oğlum. Lan, hay. Lan bir tane de ben olaydım da neyse. Şimdi ağzını yırtarım böyle senin. Bir daha bana dokunursanız suratınıza böyle çökerim sizin. He, magenize çektim. Kaybolun şimdi tohumdan yürüyün. Arkadaşlara bu kadarlık ders yeter diye düşünüyorum. Bundan sonra beni görünce dalmayacaklardır diye tahmin ediyorum. Ben bilmiyorum. Bilmiyorum. Kimseyle kişisel husumetimiz yok. Ama bana karışmayın kardeşler. Bak sonuçları böyle oluyor. Bana karışmayın. Yanımdan yürüyün gidin. Ben farmımı yapayım bak. Şimdi şu çöplerimizi bir atalım arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi bak? İyi para ediyor. Şöyle 1100. Güzel abi. Şöyle bir 1300-1400 lira falan geldi desek yeridir. Zaten mavi kutumuz var. TS'lerimiz var. Şunu bir satalım. Oba güzel abi. Bir 5K'da buradan aldık 5M. 5K diyorum. Şu şeyi bir basacağım. Weapon Breaker'la Glaive'leri bir basacağım arkadaşlar. Bakalım bir artı 7'ye deneyeceğim Glaive'leri. Dur kaç tane alsam? 15 tane alsam yeter. Weapon Breaker'ı da artı 6 yaparsak 30M civarı yapıyor. Gayet güzel abi. Şöyle önce şunlarla başlayacağım. Bunlar yandıkça Weapon Breaker'a yapıştıracağım abi. Tamam. Bunlar artı 3 oldu. Hadi koçum. Yuh anasını satayım. Geçersin aslanım. Lan yanma lan. Oh. Sen artı 6 olacaksın gibi geliyor ya. Dur bakalım. Günümüzün kârı bu olacak. Ananın. Abi bu var ya. Lan bunu var ya yanacak gibi hissediyorum lan. Ama artı 5 yapmam lazım. Artı 4. Artı 6 yapacağım ben bunu. Oh. Ben bunu artı 6 yapacağım arkadaşlar. Olacak bu. Bu bizim nasibimiz. Biz bunu alacağız. Hadi aslanım beni üzme lan. Hadi be oğlum be, işte bu be. Adamsın lan sen. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Şunu da yerine koyalım. Bayağı bir güzel kâr ettik abi. Öküzümüz de pazarda birkaç şeyi satmış arkadaşlar. Satılmayanlar var. Onları tekrardan düzeltiriz. Şu artonlar zaten zor satılır. Koleksiyon yapan adam alır bunları.
O yüzden şimdilik bu pazarı bozacağım. Üzerimdekileri öküz pazara aktaracağım. Bir de paraları falan da aktaralım abi. Şu öküzün üzerinde biriksin. Öküzün üstünü kasa yapalım. Bu arada üstümde de bayağı bir TS varmış lan. Ben bunları niye birleştirmedim? Şunları bir verelim bakalım. Şöyle üstümdeki bütün parayı da vereceğim arkadaşlar. Daha sonra öküzden kendi üstüme birazcık para aktarırım. Harçlıksız da gezmeyelim. Ulan konuşamıyorum anasını satayım. Şu TS'leri de atalım. Vallahi bir 15-20 M sadece farmdan kastık gibi. Artı 6 Weapon Breaker'la birlikte bir 50 M rahat kastım arkadaşlar. Bu arada onu söyleyeyim. Lugias'ı bir arkadaşa sattık arkadaşlar. Öküzü hareket ettirmek istemiyorum bilgisayar kastığı için. Kendi üstüme alıyorum. Arkadaşa ben teslim edeceğim. Hemen Karus Gate arkasına gel dedim arkadaşa. Aha, arkadaş da burada. Trade'imizi atıyoruz. Bu Lugias'ı biz basmıştık artı 6'ya, hatırlıyorsunuzdur. Teşekkür ederiz. 158 M'e yapıştırdık abi. Şimdi bu üstümdeki parayı da geri vereceğim. 168 olarak vereyim. Tekrardan kaç alsam ya? Para almasam mı ki ya? Dur bakayım, ben bir şeyler satarım, onu şey yaparım ya. Bütün kasayı boşaltalım abi. Öküzün üstünde dursun bütün paramız. Şu anda 5 GB'ye yakın paramız var. Her şeyi satarsak 5 GB'yi birazcık geçecek. Donate tamamlanırsa Ömürcan gelinlik giyiyor arkadaşlar. Var mı gelinlik?
Hadi bu. Lan bankada var işte.
Giyebilir misin ona? Giyilebiliyor değil mi?
Şimdi mi?
Hayır, donate tamamlanınca.
E tabii ya tabii.
Tamam. Oyun içi GB de verebilirsiniz bu arada. Bu arkadaş bir şey mi verecek? Trade attı ama.
Sırf şey için sen video falan çekersin diye almıştım o gelinliği. Çara girip de.
Baba. Ananı alamadım silah. <laughs> BTV şey JR'ye çekti. <laughs> Şansa bak. Ha, Ömürcan aynı şeydeyiz. JR'deyiz.
Ne diyorsun ya?
Şakale. La şakale.
Kanka benim hemen şu undileri seri seri dönmem lazım.
Bu ne oğlum? Full okçu lan bizim parti. Sıçtık, Allah kahretmesin be. Reis bir tane okçu mu desem? Arkadaşlar bunu ben duyuracaktım. Şimdi hatırlattığını söyleyeyim. Bir okçu takımı kurasım var. Artı 8 çitin setini, artı 8 Iron Bow'unu alan, old takılarını alan, 83 canını alan gelsin abi. Akşamları şöyle bir yarım saat bir saat okçularla birlikte millete musallat olalım. Bak şaka yapmıyorum he. Kızlar.
Oy. Vallahi Ahmet'im sana bir şey söyleyeyim mi?
Canım benim söyle yavrum.
Ucunda ayarladım şeyi ya.
Neyin ucunda?
Hala kürleri koyamadım da.
Altına mı yaptın yoksa?
Lan yok şeyleri ayarlamadım ya. Skill varı.
Burada sanki VS atıyormuşum gibi birazcık mana harcayacağım ama en azından oyuna alışırım. W'ye da basacağım. SV basmadığım zaman W güzel oluyor.
Tamam burası tamam abi. Oldu. Düblü.
Düble düble. Düble yol. Anan avradını War Premium'da kalmışım. Allahu Ekber. Ne oluyor ya?
Gelin olmuş gidiyorsun be Ömürcan.
Korkutmayın. Lan üstümde yer yok. Allah kahretmesin, üstümde yer yok. Lan voy, benim de kafamı karıştırdın.
Uymadım ha.
<laughs> Allah belanı vermesin seni. Eyvallah kardeşim benim be. Hadi oğlum kesin bakalım. Hadi. Kes kesebiliyorsan.
Elim ayağıma dolaştı ya.
Ananı avradını kesiyor. Kesiyor lan, bir 10k dön. Allah belanı versin senin pres. Puh, senin kilodunu yırtayım lan ben. Ya 10k 10. Lan tek yemedik, Allah senin canını almasın. Tek yemedik. Arkadaşlar tek yedim mi söyler misiniz? Tek mi yedim ben?
Bizim DB Press'te bir şey oldu.
Tek yedim mi abi söyleyin. Yemin ederim hel falan geldiği yok ya. Heh, şunu şöyle.
Ulan kesebiliyorsan kes dedim, ağzıma tükürdü yemin ediyorum ya. Tek başıma VS atıyorum ya resmen. Bak elimi alıştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden W'ye basılı tutuyorum. Ya şu skill bar'a basmadan niye yapamıyorum bu işi ya? Yapmam lazım. Bakmayacağım lan. Bakmayacağım lan sana şerefsiz skill bar. Ay baktım azıcık. <laughs> Ama burada da bakılır ya. Sürekli bir şeyler yapıyoruz.
Valla CC Priest zehir kürü almıyorsa sıkıntı bu arada.
Kanka ne zehir kürü alan var, ne doğru düzgün 10k atan var. Millet de minör atın diyor bak.
Aha Ahmet'i.
Lan ne minörü, iki tane prestimiz var. Minör atacaksak biz ne işi, ne yapıyoruz biz burada? 4 günde mi 83 oldum ben mi? Yok bunu aldık ya sonradan. Level kasmaya son dedik. Uğraşmayalım dedik. Herkes de boşver kasma deyince. Abi ne minörü gözünü seveyim.
Valla yine
Atak mı yapalım, partiye minör mü atalım ya? Dalga mı geçiyorsunuz ya?
full mage geldi. Ama nasıl biliyor musun? Mage'ler Nova atabilsin diye hem okçu böyle sürekli minör falan atıyor. Ben içlerine girip 10k alıyorum ki agro dönsün diye.
Ya bu çok kötü zehir vuruyor ya.
Düşün yani.
Çok kötü zehir vuruyor. Abi zehir kürü dönmeniz lazım tek tek. Klavye sesi geliyor mu lan? Arkadaşlar klavye sesi geliyor mu?
Allah parçalıyoruz da inşallah be.
Ananı avradını ben öldüm ya. Çok az bir ince. Ben konuşurken belki bir tık geliyordur da onun dışında geliyor. Hayır. Dinamik mikrofon kullanmanın faydaları mı diyelim?
Al buyur işte. Kilometreyi gönderdim. Kaç kilometre yol gitmişim Ahmet şehir içi? Sen söyle, ben söylemeyeceğim.
750 kilometre yazıyordu.
Sonra palavra diyorlar.
Doğru mu gördüm ben onu?
Evet.
Maşallah.
Bir depo benzin yedim.
Maşallah. Maşallah hocam. Maşallah hocam. PK dönerse diye her şeyimiz hazır mı? Hazır. Burada R atmıyorduk değil mi arkadaşlar?
Mustafa ucundan bozduk ya. Sadece flame'leri satıyorum. Flame ringleri. Yine farma falan devam ederim ama Priest'te biraz daha aktif olacağım ya. BP'yi geliştirelim abi.
Burada ne zaman yüzde atılmıyor mu hiç?
Abi çok iyi. JR'yi aldık. Güzel oldu. 2 forti hanemize hayırlı olsun.
Kestiniz mi? Ne ara kestiniz lan?
Akıllı adam gelince Ahmet Mage Party ile hızlı bitiriyorsun. Dedim ya sana bak, okçu geldi mesela.
Geldi mi lan? 5 mi geldi? Yok. Ha.
Sürekli tab minör yaptığı için.
Aa 5 geldi, 5.
Hadi bakalım seni PK'yı izleyelim.
Ananın kritik bastım yanlışlıkla. Allah kahretmesin ya. PS çağırıyorlar.
Git bakalım. Ben kapattım buraya mikrofon karışmasın sesler.
Yok yok. Sıkıntı yok.
Komut veriyor ya orada TS'de.
Sıkıntı yok ya. Küfür etmezlerse. Hadi bismillah.
Bir de küçülme basıp dur atlarsan daha iyi olur Ahmet'im.
Abi Mono'yu kessin şok. Okçular Mono'ya vursun. Mono'yu alın önce. Icon, icon.
Tamam kankam.
Arada iyi kaynarsın.
Tamam. Kanka hepsi mage. En soldaki okçuyu tutsana birle birle birle.
Hepsi match bu arada.
Bırak 70 QS arkada pres. Süper düş. Bak Mayıs'ta var. Vur. Vur. İçine Z tara torlar.
Tek yedi.
Z tara torlar aldım o. Z tara, Z tara, Z tara.
Tek yedi tek.
Çık geri. Çık geri Mono'ya gel. Çık geri Mono'ya gel.
Aha.
Parti başkanıyla oyna.
Çok güzel. Oba.
TS'ye girecekler.
10 saat aralıksız araba kullansa 750 kilometre yol yapması için şehir içi ortalama hızının 75 olması lazım.
Bir tanesi düştü. Okçular 80 var mı?
Duraklar dahil, ağır yalan diyorlar Ömürcan.
Bekle, bekle, bekle gelsin, bekle, bekle, bekle.
Tabii efendim.
Ömürcan niye yalan söylüyorsun kardeş?
Çık, çık, çık geri, çık geri, çık geri. Tamam, çık geri.
Kardeşim Ankara'nın etrafında çevre yolunda 4 tur attım bugün.
Çık geri, çık geri. Fenir'le Öküz soldan gidebilir mi?
4 tam tur.
Fenir'le Öküz.
İstiyorsanız lokasyon vereyim. Oradan navigasyona girip hesaplayın.
Ben geldim, ben en soldayım.
Tamam, sola gidin abi. Fenir'le Öküz. Sola gidin asaslar.
Misil var ya, misil.
Tamam, bekle, tamam, bekle, bekle abi.
Her gidiş geliş 100 kilometre. Öyle düşün.
Evet, gördüm. Bekle, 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 çık gelsinler. Acele etme abi.
Kankam geri at kendini. Moni at. Tam moni at. Tam moni at kendini. Tam moni at.
Bak şu bir tane culluk var.
Tam moni at.
Göktürk Blue Wing.
En solda misillemeyi tuttun. Direkt okçular da vurabilir. Magi tutsana Magi siyah elinde DB'de. Magi'ye vur, ben DB'liyim, çıktım geri.
Kalkan takmış o.
Döndü gelebilir mi? Hamza'ya dön torlar. Magi'lere vur. Bak şunu vatan tutsana bir dedim süperle. Birle birle birliğe vur. Birliğe vur sonra süper Magis'e bak. Arkanda hemen.
<laughs>
Aldım o Felir.
Birliği aldım.
Devam et, devam et, sen çıkma.
Gitti.
Öküz tekli aldım. Öküz tekli aldım.
Çok güzelsin be.
Dön kafama.
Nasıl Doğan?
Bir artı AC alabilir miyim Fenrir?
Çok iyi be. Ananı avradını.
SV'ni.
Senin için gittim Kopazar'a kayıt oldum Ömürcan'a trial
Nasıl yakın lan ben sana?
Bu seyit de ben alabilirim beyler.
destek.
Hüseyin'im adamsın adamsın. 60 lira göndermiş Ömürcan için.
Teşekkürler.
Eyvallah. Hakikaten pres bu arada hayvan gibi CC aldı ya.
Sen yayında mısın? Olabilir.
O yüzden hemen senden uzaklaştım ben, fark ettiysen.
Tamam yayıncıları izlerler ya. Acayip ghostluyorlar.
Herhalde. 3 tane adam var.
Bunlar çıktı ya.
İstiyorsanız deva deneyelim. Biz başladık çünkü.
Abi Animus başla kanka.
Şey bekliyorlardır ya. Mage'ler fazlaysa.
Bugla.
Aynen.
Ama keserlerse Deva KS deneriz falan diyorlardır.
Tamam. Asaslar yüzde tamam. %20'ye kadar asaslar atak yapsın abi.
Kuyut attık kesin deve. Yalandan kesut deveyi siz TS'ye girene kadar. Aha bak çete gelmiş.
Sanki CC duyuyor musun beni? Duyuyorsan kankam sen buglar mısın?
Oğlum kandırmıyorsunuz değil mi lan?
Okçuyu seviyesin. Sen de bugla benimle.
Evanescence. Kesin oğlum kuyu kattık. Oğlum doğru söyle bak.
Dönmezler zaten. Herkes de item var.
Yapamadım ben.
Tamam.
Yemin et lan.
Zehir atma. Zehir atma kanka sen.
<laughs>
Girer girmez vuruyor ya.
Aa, sen gir, sen gir, sen gir. BP sen gir. BP'ymiş arkadaş. Sen gir kanka.
Tamam BP sen gir. Tamam bugla.
Sen kule önünde dolan Ahmet.
Okçunun zehirine çok dönüyor ya.
%20'ye kadar dalın diyorlar.
Evet maalesef.
%20'ye kadar dalın, ondan sonra kontrol edersiniz diyor.
Sonradan birkaç kere girdim ben öyle. Altında hemen
Bizi kandırıyorsun gibi geliyor da dur bakalım Evanescence. Son dakika bir <laughs> asas gelir mi üstüme bilmiyorum.
%20 herhalde. Bir bakayım etrafa ben.
düştü evet.
Devam abi. Dön. Tam dönsün asaslar. Önden kimse yok abi.
Ben de orada BP döneyim mi Ahmet? BP mi takılayım yoksa int mi takılayım?
Dön kankam. Vallahi BP güzel oldu lan.
Elinize kolunuza sağlık beyler.
SC'm varsa. Oh iyi ki uzaklaşmamışım.
SC var.
Eyvallah.
Bugün de Silver Gem bana geldi.
Haydi görüşürüz.
<laughs> Oğlum her yayında Silver Bar alıyorum lan.
Oh katılıyorum.
Bu sefer de Silver Gem aldım.
Mis mis mis.
Oba. Arkadaşlar her şeyimizi hallettik, topladık. JR'den kazandıklarımızla birlikte, BDV'den kazandıklarımızla birlikte öküzümüze teslim etmeye geldik. Üzerimizde de biren para var. O yüzden parasız da gezmek istemediğim için birazcık para alacağım üstüme şöyle bir. Parasız gezmeyelim. Bu arada artı 6 Holo Animor'u Ömürcan basmıştı. Onu sattığım zaman 5-10M maksimum 5M falan herhalde üstünden kıtlarım. Artı onlar harici her şeyi sattığımızda da bir 6 GB net paramız olacak. Sevgili dostlar, umarım videoda eğlenmişsinizdir. Bu videoyu ertesi gün çekiyorum. Şu an her şey satıldı. Sadece Holy Animor kaldı. O da bizim değil zaten de. Sattığımız zaman üzerinden birazcık komisyon alacağız. Onunla birlikte toplamda cebimizde 6 GB para olacak. Doğru tahmin etmişiz. Valla kısa sürede çok iyi para biriktirdik. Zaten 3 GB biriktirmiştik biliyorsunuz. O 3 GB'yi de harcamıştık takıları kilidini açmak için. Ama birdenbire 6 GB para biriktirdik. Abi bu kadar para nereden geldi? Ben kafayı yiyeceğim.
Şaka maka sağlam farm atıyoruz arkadaşlar. Daha 4. bölümdeyiz ama ona rağmen 6 GB para biriktirdik. Umarım daha iyilerini yaparız. Bir eksiğimiz var şu anda. Bir yüzüğümüz eksik. Bir de Weapon Breaker falan lazım. Artı 9. Yayınlarda da donate barı açıyorum arkadaşlar. Destek olmak isterseniz yayınlara da beklerim. Bir şekilde bir Weapon Breaker alırsak çok daha sağlam vuracağız. Çok daha güzel şeyler yapacağız. Lafı daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkürler. Eğer memnun kaldıysanız like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumlarda tavsiyelerde bulunmayı lütfen unutmayalım dostlarım. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Öküzsüz kalmayın.